Enderun Medya. Abdullah YILDIZ. Namazla huzur bulanlar. Namazla diriliş seferberliğimize hız kesmeden yine ve yeniden devam ediyoruz elhamdülillah. Gücümüz yettiğince davetlere icabet etmeye, konuşmaya, yazmaya, çizmeye çalışıyoruz. Gerek namazla ilgili kitaplarımızı okuyan, gerekse gerçek ve sanal ortamda konuşmalarımızı dinleyen kardeşlerimizden gelen mesajlar bizi kamçılıyor doğrusu. Bir kişinin namaza başlaması veya namaz bilinci kazanması büyük bahtiyarlık. Müsaadelerinizle bugün bu mesajlardan birkaçını siz okuyucularımla paylaşmak istedim. Fethiyeli. 15 yaşındayken Namaz Bir Tevhid Eylemi kitabınızı okumuştum. Sonra 2-3 defa daha okudum. 48 yaşındayım. Hala da o kıymette bir kitap olmadığını düşünüyorum. Rabbimiz ilminizi, cehdinizi daim bereketli kılsın hocam. Ceyyid. Birkaç yıl önce Merkez Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bize seminer verip Haydi Namaza kitabınızı hediye etmiştiniz. Çok etkilenmiştim. Ne zaman namaz bahsi geçse aklıma geliyorsunuz hocam. Allah hizmetinizi daim etsin. Delikanlı. Selamun aleyküm Abdullah abi. Ben ilahiyat öğrencisiyim. Kitaplarınızdan çok istifade ediyorum. Allah sizden razı olsun. Başarılarınızı devamlı kılsın. Mustafa. Abdullah hocam, gayretlerinizi tebrik ediyorum. Ben cami hocasıyım. Muhterem hocam, Kur'an kursunda İmam Hatip'te bize derlerdi ki namaz kılın, namaz kılın. Oysa Allah'la konuşmanın, sohbet etmenin namazla olacağı anlatılsa çocuklar namazı daha çok severdi. Önce namazın güzelliklerini hayal ettirmeliyiz. Bir ürünü satmak için ilk önce reklamı yapılır. İnsanlar beyinlerinde haz duyarlar. Daha sonra kendiliğinden gidip o ürünü alırlar. Bu yönden bakalım diye düşünüyorum. Hayalinde, beyninde, ruhunda, kalbinde namazın güzelliklerini algılayan kişi artık söylemeden lezzet alarak namazını kılar. Setenay. Hocam, Allah razı olsun cevabınız için. Bundan sonra namazıma daha çok dikkat edeceğim inşallah. Dosdoğru namaz kılmaya Rabbim yardım etsin. Eda. Hocam, ben Muş'tan Eda. Birkaç yıl önce gelmiştiniz Muş'a ve ilk katıldığım programdı. Orada namazdan bahsedişiniz hala aklımda. En çok da kitap imzası. Herkesten önce gelmiştim ama beni bekletmiştiniz. Nihayet sıra bana gelince bana tebessüm ederek sabrın için Allah razı olsun demiştiniz.
Fatma Nur. Bu Ramazan ayında hemen her gün canlı yayın yaptınız ve ben hepsini izledim. Namazlarımı daha yavaş, her söylediğimi anlayarak ve daha şevkle kılıyorum. Okumak kadar dinlemek de çok etkili bizler için. Allah sizden razı olsun. Öngörülü. Hocam selamun aleyküm. Birkaç gün göremedik. Aradık. Allah yokluğunuzu vermesin. Hayırlı günler. Namazlarımı dosdoğru kılmam için dua isterim. Allah'a emanet olun. Saygılar. Kul. Selamun aleyküm hocam. Yıllardır en son ne zaman sabah namazı kıldığımı hatırlamam. Rabbim bugün nasip etti. Dünyevi olarak içinde bulunduğum zor durumlara karşın birkaç gündür namaz kılma azmimden dolayı ve belki de İnşirah suresinin mucizesidir. Dünden beri kalbimde huzur var. Dua edin. Dağ. Selamun aleyküm hocam. Rabbim gayretinizi bereketli eylesin ve sizi muvaffak kılsın. Amin. Duanızı bekliyorum. Sabah namazı huzurun zirvesidir. Ufuk. Selamun aleyküm hocam. Bugün Gaziantep'teki konferansınızı dinledim. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizin gibi değerli hocalarımızın sayısını artırsın. Sizi ve bizi doğru yolundan ayırmasın. Abdullah. Selamun aleyküm hocam. Böyle eserler kaleme aldığınız için teşekkür ediyorum. Kaleminize, kelamınıza kuvvet versin Rabbim. Dualarınızı beklerim. Muvahhid. Allah bir damla dahi bu iman davasında emeği, teri olanlardan razı olsun. Şu ayete uyarak yaşayanlardan olmak duasıyla. Bütün insanlar zarardadır. Birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Asır Suresi. Allah'a emanet olunuz. Rabbim bu yolda gayret edenlerin yolunu açsın. Vanlı. Hocam, okulumuza gelmiş ve namazı anlatmıştınız. Sözleriniz bugün gibi hatırımda. Namazımı daha çok önemsiyorum ve her namazımı son namazım gibi kılmaya çalışıyorum. Allah sizden razı olsun. Şüheda. Selamun aleyküm hocam. Bize namazla ilgili konferans vermiştiniz. Sonunda sizin yanınıza gelip teşekkür etmiştik bir arkadaşımla. O arkadaşıma ne zaman tesettüre gireceğini sormuştunuz. Tesettür nasip olunca da bana haber verirsiniz demiştiniz. O kardeş dün tesettüre girdi elhamdülillah. Siz de haber edeyim dedim. Hayırlı günler. Cevap. Şükürler olsun. Allah o kızımın da senin de ecirlerinizi artırsın. Elbiselerinizi takva libası eylesin. Selam ve dualar.